Ve Türk futbolunda, dünya futbolunda tek gündem Fenerbahçe başkanının saldırıya uğraması. Görüş ayrılıkları da çoğaldı. Başkanın maç içinde orada ne işi vardı diyenlerin olduğu gibi Ali Koç taraftarlarının Fenerbahçe'sinin hakkını savundu. Helal olsun diyenler de var. Ancak hareketlilik şimdiden başladı. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Kulüpler Birliği'nin Göztepe maçındaki olaylarla ilgili yaptığı kınama açıklamasını 16 kulüp onayladı. 3 kulüp ise geri dönüş yapmadı. Galatasaray, Göztepe ve Başakşehir şu ana dek geri dönüş yapmayan 3 kulüp oldu. Yağız Sabuncuoğlu'na göre durum bu. Ayrıca Haber Global'den Burhan Can Terzi ise Ali Koç'un sportif başarı kazanamaması dengesini bozdu. Hayatı boyunca her istediği kapı kırmızı halıyla açılmış. Böyle şartlarda yetişmiş birinin her istediğini yapmaya çalışması normal. Anarşinin başlamasına sebep olan Ali Koç'tur konuşmasını yaptı. Sosyal medyadan ise Ali Koç Türk futbolunu kaosa sürüklemeye çalışıyor. Bu adam Türk futbolundan men edilmelidir ve bir diğer görüş ise Ali Koç ülkenin saygın iş adamı, binlerce insana istihdam sağlayan ve ülke ekonomisinin lokomotifi. Koskoca Ali Koç'un arkadan saldırılarak düşürüldüğü duruma bak. Olacak şey değil paylaşımları patladı. Ali Koç'a saldıran şahsın da cezası ifadesi belli oldu. Savcılıktaki sorgusu sonrası tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine çıkarılan zanlı ev hapsiyle cezalandırıldı ve ifadesinde Ali Koç'u saha dışına çıkartmak istedim. Yerler ıslaktı. Hızımı ayarlayamadım. İstemeden sert ittim. Yaralama kastım yoktu sözlerini sarf etti.